Sevgili izleyiciler, Cumhurbaşkanı Erdoğan dün İskenderun'da deprem konutları ve yeni devlet hastaneleri temel atma törenindeydi. Burada bir konuşma yaptı. Ardından da kameralar karşısında o hastanenin temeli atıldı. Tabii övgülerle kullanılan malzemelerden bahsetti Cumhurbaşkanı Erdoğan. Mealen söylüyorum, depremin vurduğu illerin nasıl baştan yeniden imar edileceğini, ne kadar güzel yapılacağını, deprem konutlarının, temeli atılan hastanenin betonun ne kadar sağlam olduğunu uzun uzun anlattı. Deniz kumu falan kullanmıyoruz, sağlam beton kullanıyoruz dedi Cumhurbaşkanı Erdoğan. Fakat daha sonra İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener'in başdanışmanı Turhan Çömez bir sosyal medya paylaşımı yaptı ve çok çarpıcı bir fotoğraf paylaştı. Hatay Defne'de yapılacağı açıklanan ve temeli atılan o hastanenin temel atma e, alanının gerçek fotoğrafı, yani geniş açıyla çekilmiş, Cumhurbaşkanı Erdoğan konuşma yaparken izleyenlere gösterilmeyen haliyle paylaştı. İnanılmaz bir görüntüydü. Birazdan yakından bakacağız ve Sayın Turhan Çömez'den dinleyeceğiz. Turhan Çömez'e merhaba demeden önce bu konuyla ilgili bir sıcak gelişmeyi de paylaşalım efendim. O alan, yani Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın dün temelini attığı, bugün tartışmalara neden olan Hatay Yeni Devlet Hastanesi'nin temeli kaldırılmış. Bunu da soracağız Sayın Çömez'e. Sayın Turhan Çömez merhaba.
İyi akşamlar diliyorum.
Siz haberi duymuş muydunuz? Biraz önce izleyicilerimizle paylaştım. <laughs> Evet.
Hayır, duyum tebessümle karşıladım açıkçası bunu. Şu anda size Avşar arkadaşlarımızla saha çalışması yapıyoruz.
Evet.
Bugün beni Hatay'dan doktor arkadaşlarım aradı. Ee, ve dün temeli atılan ya da temeli atıldığı iddia edilen yerde vahim bir tablonun olduğunu söylediler.
Hı hı. Hı hı.
Ee, ben tabii eski ekibimi iyi tanıdığım için e, Erdoğan'ı, Erdoğan'ın yol arkadaşlarını, A K P kültürünü, tek adam mantığını iyi bildiğim için e, oradaki arkadaşlarıma lütfen gidin, bu hastane olduğu iddia edilen, bu temeli atıldığı iddia edilen yere gidin ve bana oradan görüntü gönderin dedim. Gelen görüntüler korkunçtu.
Çok özür diliyorum. Araya girdim ama arkadaşlarımdan da rica edeceğim. Cumhurbaşkanı Erdoğan konuşurken nasıl gösterildi kameralar tarafından o alan? Sizin paylaştığınız fotoğrafta aslı aslında nasıldı? Sizin sosyal medya paylaşımınızı da bir taraftan ekrana getirse izleyicilerimiz de daha e, iyi anlayacaklar. Evet. Buyurun, biz devam edelim siz dinlemeye.
Tam bir A K P klasiği. E, açıkçası e, bu Türk toplumuna büyük bir haksızlık, büyük bir hakaret. Yani bu Türk toplumunun, Türk milletinin duygularıyla alay etmektir, aklıyla alay etmektir. Bakın e, bu hastaneyi biz kurduk orada. E, bu kurduğumuz hastane e, Sayın Akşener'in himayesinde bir haftada kuruldu. Ve şu anda yoğun bir şekilde hizmet vermeye devam ediyor. Bu da Sayın Erdoğan'ın kurduğunu iddia ettiği ya da kurmaya çalıştığını iddia ettiği hastanenin mekanı, hastanenin alanı. Bakın burada bir temel Temel yok. Burada bir faaliyet yok. Bu gönderdiğim bu fotoğraf orada olması gereken. E, Mimarlar Odası'na sordum ne olması gerektiği konusunda kendilerinden fikir aldım. Bu da şu anda var olan e, temel olduğu iddia edilen e, birkaç e, işte oraya e, beton atılmış, üstüne birkaç demir çubuk konmuş ve ondan sonra da e, Erdoğan diyor ki ben size hastane açıyorum. İnanın bu Türk milletinin aklıyla alay etmektir. Türk milletinin duygularıyla alay etmektir.
Sayın Turhan Çömez, Cumhurbaşkanı Erdoğan o bizim şimdi az önce ekrana getirdiğimiz alanın önünde konuşmasını yaparken bir demirin üstünden azıcık beton dökülmüş olarak gördüğümüz fotoğraf izleyenlere bambaşka bir manzara gibi sunuluyordu.
Siz Hatay...
Çünkü geniş açı verilmiyordu, alanın tamamı ekrana gelmiyordu. Ama bakın Cumhurbaşkanı Erdoğan konuşurken temel atıldı denilen yer işte burası. Temel dedikleri şey burası. Ben kusura bakmayın araya giriyorum, altını çizmek istiyorum çünkü. Gülelim mi ağlayalım mı denir ya o hal, o halde.
Evet, yani az önce siz
Evet.
ifadeniz tam da bir tek adam mantığı. Eline geçirdiği bütün medya gücüyle, Pravda medyasıyla insanlara psikolojik operasyon yapma mantığıdır. Ben iyi tanıdığım için tam bir yalan makinesine dönen bir A K P iktidarının ne anlayışla hizmet vermeye çalıştığını ve milleti kandırdığını bildiğim için arkadaşlarıma rica ettim. Lütfen gidin bana oradan görüntüler gönderin, video çekin, fotoğraflar çekin. Bakalım ne yapmışlar dedim. İşte karşımıza çıkan manzara bu. Şu anda Hatay'da devlet hastanesi olarak ayakta kalan, hizmet veren bir tane bina yok. İskenderun'daki devlet hastanelerinden bir tanesinin raporu olumsuz gelmişti. Burası depreme dayanıksızdır diye on yıldır bu rapor olmasına rağmen hiçbir işlem yapmadılar ve orası yıkıldı. Yine sizin programlarınızda defalarca ifade ettim Halk T V'de ve bunu açıkladığım için Halk T V bundan dolayı ceza da aldı. Hatay Devlet Hastanesi'nin jeneratörleri çalışmadığı için, orada bir skandal yaşandığı için insan hayatı kayboldu. İnsanlar hayatlarını kaybettiler. Bakın bütün bunları örtmek için, milletin gözünü boyamak için tam da bir A K P klasiği üç beş kürek e, beton atmışlar. Üzerine birkaç demir çubuk koymuşlar. Kendi e, gazetelerini, televizyonlarını, yandaş medya kanallarını götürüp sözüm ona hastane kuruyorlar. Bu inanın Türk milletinin aklıyla alay etmektir, insanları küçümsemektir, hafife almaktır, duygularını istismar etmektedir, etmektir. Ben size olması gereken bir fotoğrafı da gönderdim. Mimarlar Mühendisler Odası'ndan aldığım fotoğraf ve ilk o hizmet veren hastanede bizim İYİ Parti Hastanesi, yani Sayın Akşener'in himayesinde bir haftada kurulmuş hastanedir. Elinizde sizin bir devlet imkanı var. Koskoca bir devletsiniz, Türkiye Cumhuriyeti'nisiniz siz. Utanmıyor musunuz böyle bir manzarayla milletin aklıyla alay etmeye? Sonra biz bu yayını yaptıktan sonra, fotoğrafları koyduktan sonra apar topar gidip oradaki döktüğünüz betonları kaldırıyorsunuz.
Kaldırmışlar.
Utanmazsınız bu yaptığınızdan. Ama şunu açıkça söyleyeyim. Bu A K P'nin içine düştüğü e, acziyeti gösteren bir durumdur. A K P'nin ne kadar vahim bir durumda olduğunu gösteren bir tablodur. Çünkü çaresizce canhıraş bir şekilde milleti kandırmaya ve altlarından kayan koltuğu kurtarmaya çalışmaktadırlar.
Sayın Çömez, bir de şunu konuşmak lazım tabii. Bu depremde ağır hasar gören Hatay Eğitim ve Araştırma Hastanesi, Cumhurbaşkanı Erdoğan önce bin dokuz yüz doksan dokuzdan önce yapıldığını söyledi. Oysa iki bin on üç yılında inşa edilmişti ve bir sulak alana inşa edilmişti. Bu hastanenin Hatay'daki de, özür diliyorum, Defne'deki ek binası da ağır hasar gördü. Şimdi e, apar topar deprem konutları, yeni hastaneler yapılıyor ama ekrana getirdiğimiz bu alan nasıl bir alan? Depreme uygun mu? Zemin etüdü yapıldı mı? Mühendisler, yer bilimciler ne diyorlar buna? Bu konuyla ilgili acaba bilgi aldınız mı? İşin uzmanlarına sordunuz mu konuyu?
Bu konuda bir şansım yok tabii ki. Yani zemin etüdü raporlarının şansımız yok ama ben e, buradaki e, mimar ve mühendislere danıştığımda e, bu coğrafyada işte burada olduğu gibi bir fora kazıkla hastane zemininin güçlendirilmesi gerektiğini söylediler.
Evet.
İşte bu da A K P yani e, Erdoğan'ın temelini attığı e, üç beş kürek betonla milletin gözünü boyadığı bir alan. Bu gördüğünüz fotoğrafta bizim bir haftada kurduğumuz bir hastane. Maalesef ve maalesef e, devleti yönetemeyen, devlet kurumlarını yönetemeyen, E, siyaseti yönetemeyen Erdoğan artık medyayı da yönetemez hale geldi.
Evet.
Eline geçirdiği milyonlarca milyonlarca dolarlık medya gücüyle milletin e, psikolojik operasyonuna, aklına hitap etmeye çalışan Erdoğan bir küçücük kameraya yenildi açıkçası. Arkadaşlarımı gönderdim. İşte bunu belgelediler. Türk toplumuna ben fotoğrafı göndererek, göstererek A K P'nin ne halde olduğunu, milleti kandırmak için neler yaptığını açıkçası gözler önüne serdim.
Evet. Hı. Evet ve siz bunu yaptıktan sonra, yani sizin bu paylaşımınızdan sonra orada temel atma törenindeki o demirler e, de kaldırıldı. O alanda temizlendi. Daha çok insan görmesin, bilmesin, duymasın diye. Sayın Turhan Çömez, çok teşekkür ediyoruz. Biliyorum ki yola çıkacaksınız.
Merak
Buyurun.
kaldırmaya çalışırlarsa çalışsınlar. Şurada az kaldı. on dört Mayıs akşamı biz onların tamamını ortadan kaldıracağız ve pırıl pırıl bir Türkiye'ye koşacağız.
Teşekkür ediyoruz efendim yayınımıza katıldığınız için.
Hoşçakalın.
Depremde yıkılan ya da ağır hasar gören hastanelerin, mesela Hatay Eğitim ve Araştırma Hastanesi de ağır hasar gören yerlerden, hastanelerden biriydi. Ee, işte burada konuştuk. Halk T V ekranlarında hemen hemen her programda bu meseleyi masaya yatırdık. Nasıl olur diye sorduk. Depremden sonra jeneratör, elektrikler kesildiği için, jeneratörler devreye girmediği için ya da olmadığı için ne yazık ki pek çok e, hasta o hastanenin içinde can verdi, kurtulamadı. Bir de bir başka çarpıcı gerçek ortaya çıkmıştı. O da hastanelerin içinde merdivenlerin olmayışıydı. Bunu da ne yazık ki depremden sonra insanlar orada hayatını kaybettikten sonra öğrendik. Belki bu yeni yapılacak hastanelerde bunu da unutmazlar, merdivenleri yapmayı.